Herkese merhaba. on bir Haziran Perşembe İzmir At Yarışları'nı yorumlayacağım. Ee, on koşulu bir program var önümüzde. Birinci koşu şartlı bir, üç yaşlı Arapların bin metre kumda koşacağı bir mücadele olacak. Ben burada bir numaralı İshak Bey'i çok beğendim. Ee, ciddi çalışmalar yapmış. bin iki yüz metrelik galoplarla hazırlanmış yarışa. Ee, Feyzullah Avcı çalıştırmış. Feyzullah Avcı İzmir'de çalıştırdığı atları, tayları genelde kendi biniyor ve başarılı yarışlar koşuyor bu taylarla. Yalnız aklımda bir tane soru var. Şartlı bir bir yarışta dış start tercih etmiş. Ee, acaba bir start problemi mi var tayın? Dolayısıyla tek bırakmayacağım. Yanına gene galoplarını beğendiğim üç numaralı Mezre'yi ekleyeceğim ben. Yani bir üç benim kuponumda olacak taylar. Günün ikinci koşusu bin dört yüz metre mesafede dört yukarı Araplar koşacak. Bu koşuda üç numaralı Bombacan benim ilk atım olacak. Neden derseniz ee, sorunlarından arındığını biliyorum üç numaralı Bombacan'ın. Gayet de form durumu iyi. Ee, yarışa hazır girecek. Tek bırakmayacağım. Rakip olarak kalite isimler iki numaralı Özerdinç, yedi numaralı Tekiner. Yine iyi hazırlıkları olan on numaralı Canım Mira, Ekürler'den beş numaralı Efe Yürek ve dokuz numaralı Ceylin Su benim kuponumda olacak atlar olacak. Üçüncü koşu şartlı bir mücadele gene. Ee, bu koşuda risk alıp bir tek atacağım. Ee, Derbi Şahlı anne baba bir kardeş olan iki numaralı Demirşah. Ee, galoplarını da ben çok yeterli gördüm. Özellikle içeride iç pistte bir kısa galobu var. yirmi altı rahat yapmış. Ee, en son çalışmasını altı Haziran'da binli bir sıfır dokuz yirmi yedi bir galobu var. Bence bir grup için yeterli. İç kulvardan çıkıyor. Üzerinde Gökhan Gökçe var. Ben risk alıp iki numaralı Demirşah'ı tek bırakacağım. Hem orijinli hem çalışmalarını beğendim. Dolayısıyla birinci altılıdaki tekim iki numaralı Demirşah olacak benim. Dördüncü koşu bin yedi yüz metre çim pistte koşulacak. Dört ve yukarı Araplar koşacak bu pistte. Bir numaralı Ege'nin Aslanı yarışın favorisi. Ha, haklı da bir favori. Safkan İzmir'e geldikten sonra sınıf atladı diyebiliriz. Önde de kendisini çok sıkacak rakipler yok.
E, rahat bir koşu da kazanabilir. Ama çim sezonunu bekleyen taylar da var burada. Dolayısıyla hafif kilolu rakipleri de var. Yanına üç at yazıp biraz ikramiye arayacağım. Kim bunlar? İlk önce dokuz numaralı Son Toşur'u yazacağım ben yanına, Ege'nin Aslan'ın yanına. Daha sonra dört numaralı Boraltan ve yedi numaralı Tibet'i yazacağım. Tibet de çok kaliteli bir safkan. Dolayısıyla burayı da dört atla geçeceğim. bir, dört, yedi, dokuz benim kuponumda bulunacak taylar. Günün beşinci koşusu üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metrede mücadele edecek. Burada iki safkan rakiplerinden performans olarak önde. Bir önceki yarışlarında da e, ara verilmeden hemen önceki yarışta da zaten yakın arayla birinci, ikinci bitirdiler. Dolayısıyla ilk değerlendireceğim atlar bu iki at olacak. Kim bunlar? iki numaralı Mestan Efe ve dört numaralı Loliş. Akabinde iyi bir ekipte olduğunu bildiğim ve ekibin de bu yarış için inandığı altı numaralı Wonder Kid'i yazacağım. Yarış hayatına şartlı iki bir mücadeleyle başlayıp geç çıkmasına rağmen o yarışı usta atlar gibi kazanan oğlum Göktuğ, orijin itibariyle bence çimi de koşabilecek bir safkan. Dolayısıyla onu da yazacağım. Yine dört atla geçeceğim burayı. iki, dört, altı, beş benim sıralamam. Kuponumda dört at olacak. Günün altıncı koşusu dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre mesafede koşacak. Kalabalık bir koşu. Süratli geçmeye aday bir koşu. Burada e, yüksek ihtimalle tempoyu belirleyecek at You Never Know olacak. Koşunun gidişatını da bence You Never Know'un belirleyeceği tempo belirleyecek. Nasıl? Eğer çok pres yerse ve gücünü sonlara saklayamazsa fotoda bitecek. Geriden gelip sprint atacak atların kazanacağı bir yarış olacağını düşünüyorum. Ama biraz rahat kalırsa rahatça da fotoya ulaşacağını düşünüyorum. Dolayısıyla on bir numaralı, numaralı You Never Know ilk atım. İkinci olarak starttan geç çıkan her zaman ama ne kadar geç çıktığı kendi sonucunu belirleyen beş numaralı Congenial İnsan benim ikinci atım. Eğer iki üç boy startta kalır ve yarışa daha sonra adapte olursa, yani yedi sekiz boy oturmazsa startta, bence You Never Know'a en ciddi rakip olur. Ve yine e, yarışın sprinte kalması halinde dört numaralı Line F'e de bir diğer şanslı isim diye görüyorum.
Günün yedinci koşusu bence günün en zor koşusu. Ben en çok atı buraya yazacağım kendi kuponumda. Yani birinci at olarak sekiz numaralı Grey Wolf'u tutuyorum. Ee, son yapmış olduğu ikincilik iyiydi. Ee, onun ardından altı numaralı Kızıldev, on numaralı Steel Claw önde boş kalırsa bir nefeste son düzlükte yarışı bitirebilir mi? iki numaralı Tek Dadaş bu pist ve mesafede kazanmış olduğu yarışlar var. on iki numaralı Million Dollar Man, on bir numaralı Freedom Flight, üç numaralı Battle Rhythm ve son olarak da e, sakatlıkları olmasaydı yaşına ve kilosuna rağmen bir numaralı Dimension diyeceğim. Çünkü dediğim gibi bu atın sakatlıkları olmasaydı çok daha iyi bir yerde kariyerini noktalayabilirdi diye düşünüyorum. Bir numaralı Dimension'da yazacağım. E, kuponumda bir, iki, üç, altı, sekiz, on, on bir ve on iki olacak benim. Günün sekizinci koşusu bölünen şartlı birin son ayağı. Ben burayı gene az atla geçeceğim. Orijin ve çalışmalara baktım gene. Değerlendirmemde de iki at çıkıyor ön plana. Bunlardan bir tanesi dört numaralı Milasberg, ikincisi dokuz numaralı Kızım Derya. Ee, diğer koşuları çok karışık gördüğümden dolayı burayı gene az atla geçmek durumundayım. dört ve dokuz diyeceğim sekizinci koşuya. Kuponuma iki at yazacağım. Günün dokuzuncu koşusunda ciddi bir favori var. Ee, bültenlere de bakıyorum. Genelde oyunlarını, ikinci altılılarını o atın üzerine kurmuşlar. Haksız da sayılmazlar. Çok kaliteli bir at. beş numaralı Ildırlı. Ama benim bugünkü ikinci altılıdaki tekim bu koşuda ve Ildırlı değil. O da koşuyu süratlendirip bir nefeste bitirebileceğini düşündüğüm bir numaralı Çift Nefesi e, günün ikinci altılısında benim kuponumda tek olacak. Ildırlı tabii ki de şansı. Çift Nefesini sıkıştırmaya çalışacak rakipleri var. Ama e, bence bu kolay değil. E, rahat kazanacağını düşünüyorum. Beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum. Bir numaralı Çift Nefesinden.
Günün son koşusu ikinci altılı ganyanın son ayağı bin iki yüz metre mesafede şartlı dört, dört ve yukarı İngilizlerin bir sürat yarışı olacak. Burada ayağına çabuk bildiğim üç numaralı Angeletta çimi de yapabilecek kapasitede bir at bence. Ve e, buradaki diğer atlardan daha seri olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla benim ilk atım üç numaralı Angeletta olacak. Yarışlara ara verilmeden önce son koşusunda Baba Bravo'yu gelip fotoda yakalayan ama geçemeyen iyi bir sprint atan o gün kısa mesafede dokuz numaralı oğlum Murat formunu devam ettiriyorsa ki galopları gayet yeterli, İkinci şans verdiğim isim. Uzun bir ara vermiş olmasına rağmen kalite safkan on bir numaralı Serpinti gene kuponumda bulunacak. İki isim daha yazacağım ben buraya. Onlar da kalitesine inandığım, bence en az kısa vade atı olan bir numaralı El Patron ve dört numaralı Empire Sign olacak. Dolayısıyla burayı da beş atla geçmiş olacağım. Şimdi özetlemek gerekirse yarın için on bir Haziran günü için iki tane altılım olacak. Birinci altılım, birinci ayak bir üç, ikinci ayak iki üç beş yedi dokuz on, üçüncü ayak iki tek, dördüncü ayak bir dört yedi dokuz, beşinci ayak iki dört beş altı ve altıncı ayak dört beş on bir şeklinde olacak. İkinci altılımsa ilk ayak iki dört beş altı, üçüncü ayak dört beş on bir, üçüncü ayak bir iki üç altı sekiz on on bir on iki, dördüncü ayak dört dokuz, beşinci ayak bir tek, son ayak bir üç dört dokuz on bir olacak. Hepinize bol şanslar, sağlıkla kalın.